Evet arkadaşlar, aldehitler ve ketonların adlandırılmasıyla devam ediyoruz.
Evet.
Hadi hocam, buyurun lütfen.
Başlayalım hemen. Aldehitlerin adlandırılmasına gireceğiz. Direkt karbonil grubu üzerinden girmemiz lazım. İşte tek karbon metan. Metanın adına metanal, etanal, işte ona bağlı gruplara klor vesaire etil grupları bağlayacağız. Bu şekilde gidecek ama bunun ben böyle anlaşılmadığını bildiğimden isterseniz kağıdımızı alalım. Aldehitlerden önce bir sistemi kuralım. Aynen.
Aynen bir kuralım.
Şimdi iki önemli temel var. Sonra aldehitlerin adlandırılmasına giriş yapalım.
Tamam.
Karbona çift bağlı oksijen dik ayakta dururken bağlıysa ona biz direkt karbonil grubu diyoruz. Karbonile siz şu şekilde OH bağlarsanız onun ismi karboksildir. Bu ikisi bizim temelimiz olacak.
Tamam.
Onlar üzerinden bundan sonraki bileşiklerimiz gidecek. Karbonil üzerinden gidecek.
Gidecek.
Aynen. Yalnız şurada iki tane daha bir şey var. Bunlar farklı. Bunlar şu anlama geliyor. Özel isim için kullanılan karbonilin sol tarafında bir şeyler konursa o yeni bir adlandırma, yeni bir bileşik türü olmaz. Sağ tarafında bir şeyler takarsak karbonilin yeni bir bileşik elde edersiniz. Az sonra göreceğiz. Şu nedir? Bu sadece özel isim için kullanılan sol tarafa takılan isimlerdir.
X'e özel.
Evet, sol tarafa bir H bağlıysa adlandırırken form diyeceğiz. Sol tarafa bir metil bağlıysa onun ismi, özel ismi aset olacak. Bir sonraki sayfada her şey anlaşılıyor.
Aldım, gittim.
Hemen başlayalım. Şimdi aldehitler şu aşağıda daha güzel görülüyor. Aldehit dediğim yapı sol tarafında sadece bir H barındıran yapılardır. Keton dediğim yapı karbonun iki tarafına da karbon bağladığım yapılardır.
Tamam.
Karboksil asit dediğim yapı sol tarafında OH taşıyan yapılardır. Ester dediğim yapı o sağ tarafında o H yerine bir tane metil grubu bağlı olan ya da etil fark etmez karbon grupları bağlı olan yapılardır. Sağ tarafında karbonun sağ tarafında NH2 taşıyan yapılar ise onlar amit yapılarıdır. Amitlerdir.
Eyvallah.
Tamam. Evet, aldehit sadece H varsa aldehit. İki taraf karbonsa keton. Sağ taraf OH'lıysa karboksil asit. Yukarıda da yazıyor zaten. Sağ tarafında karbonlu bağlıysa karbonun O yanında karbon bağlıysa ester. Sağ tarafta NH2 bağlıysa amit ismini alacak. Direkt karbonil grupları üzerinde tartışmalar yapıyoruz şimdi. Ve biz aldehit ketonları adlandıracağız. Fakat şimdi özel daha deminki şeye bakacağız. Şimdi aldehit değil mi bu?
Evet.
Aldehit. Tek karbon var. Tek karbon şu taraftan dolayı isim formaldehit.
2'dir
Formaldehit.
diyoruz.
Aldehit tamam. Aldehit burası ama formaldehit ismini veriyorum.
Aldehit olduğunu şuradan mı anlayacağım ben?
Aldehit olduğunu şuradan anlayacağım.
Ha, tamam.
Aldehit. Aldehit ama form. Sol tarafta bir hidrojen varsa form özel isimdir bu. Halk arasında bir kullandığım form aset ismi var, onun peşindeyim. O aldehitin sol tarafına bir tane CH3 bağlı ise aset aldehit. Bakın gene aldehit ama aset aldehit.
Aset.
Bakın ketonların form hali yoktur.
Karboksit asitlerin bakın formik asit. Şu asit olduğunu burada anlıyorum.
Evet.
Formik asit.
Asit.
Evet. Evet, şu şekilde olsa
Asetik asit.
asetik, aset kökü değil mi sonuçta şurası?
Evet.
Asetti. Asetik asit ismini alır. Bu bir ön eleme arkadaşlar. Bunu anlamıyorum demeyin.
Ester adı.
Çünkü burada olay şu. Yani bir sistemi görün, ondan sonra bak kolay gidecek. Bu şu an öğretici, çok da öğretici olmadığının farkındayım. Ama grubu tanıttırıyor bana. Evet, şuraya gelelim. Bak formik asit değil miydi bu?
Evet.
Ester artık. Ester sağ tarafta bir H yerine R grubu yani karbon grubu var. Formik asidin metil esteri.
Formik asit.
Formik asidin metil esteri.
Metil esteri.
Evet. Form amit ama bu isim olarak şöyle desek daha doğru. Form amit.
Amid.
Form amit. Amit olduğunu buradan anlıyorum. Devam. Şimdi keton grubu, keton iki tarafında da karbon bağlı ise özel ismi var.
Bu keton.
Aset. Aseti görüyorsunuz.
Hı hı.
Aseton.
Çözücü.
Evet. Asetik asidi zaten konuşmuştuk. Asetik asidi zaten konuştuk az önce değil mi?
Evet.
Asetik asit. Asetik asidin metil esteri. Bakın formik asidin metil esteri, asetik asidin metil esteri.
Ester.
Formamit, asetamit. Gördük değil mi?
Anlaştık.
Sistem kolay. Hadi bir aldehitlere gidelim. Olayı çözmeye çalışalım.
Hadi gidelim aldehitlere.
Aynen. Aldehitlerin genel formülü CnH2nO'dur. Şimdi aldehit sağ tarafında bir tane hidrojen, karbon ile bir hidrojen bağlı yapılardır.
Evet.
Şimdi direkt olarak alkan adı sonuna al eki getirilerek iş bitirilir. Metan değil mi? Tek karbon.
Evet.
Metanal. Bitti. Ama form isminde formaldehit isminde alabilir. Bak özel isim olduğunu nerede anlıyorum? Kendi ismiyle bittiği için.
Kendi ismiyle.
Aynen. İki karbonlu aldehit etanal. Etanal. Asetaldehit. Bunları isimlendirelim beraber. Bağlı grup bağlıysa bir kere numaralandırma her zaman karbonilin tarafından olacak.
1, 2, 3.
1, 2, 3. 3'te bağlı grup var. 3 klor, 3 klor, 3 karbonlu aldehit adı. Propan, alkan adı sonuna al gelecek. Propanal. Niye 1, 2 demedik ya? 1 propanal mi 2 propanal? Her zaman hep dipte kaldığı için burası 1 falan demem oraya.
Evet.
Evet. Bu ne şimdi? Bu güzel yazılıyordu. Bu niye böyle yazılmış?
Aynen öyle.
Hiç öyle bir şey yok ama sizin kafanızı karıştırmak. Bu da aldehit. Ben bunu güzelce yazayım. Senin istediğin şekilde hiçbir fark olmadığını göreceksin. CH2, CH2, COH. Aynı şey. Ne değişti ki? Aynı şey.
Aa, evet.
1, 2, 3.
2, 3.
Buna hidroksit desek bana adlandırabilir misiniz? 3'te bir şey var. 3 OH hidroksidir.
3. Ol derdim ben.
Hidroksi. 3 hidroksi.
Hidroksi.
3 karbonlu propanal der bitirirsiniz.
Propanol.
En uzun karbonu seçmek amaçtır burada. Bakınız.
Zinciri seçmek.
Evet, en uzun zinciri seçmek.
1, 2, 3 yanlış olur.
1, 2, 3 olabilir. 1, 2, 3, 4. Burada 4 karbon var.
4, 5.
2'de bir bağlı grup var. Farkında mısınız?
Hı hı.
2'de ne diyoruz o CH3'e biz? 2 metil, 4 karbonlu bütan, sonuna ne gelecek? Al.
Tonal.
Bütanal. Evet. Devam edelim.
Öyleyse Ali'yim ben.
Alin.
Tonal. Aha.
Bazen de gıcık gıcık CHO görürsünüz. Ne oldu? CHO görürsünüz. Evet. CHO da aynı şekilde. CHO da aynı şekilde bunun aynısıdır.
Aynı şekilde.
Daha demin yaptığımız şey. O aynı şeydir. Bazen öyle gıcıklık da yaparlar işte. Ondan başlayacağız baba. Sonuç dediğin konudur aldehit. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5.
2'de ve 4'te ne var? Metil var. O zaman 2, 4 dimetil.
2, 4 metil. Ha, doğru değil mi? 2 tane.
Dimetil. 5 karbonlu pentan. Sonuna ne getiriyoruz hocam?
Ol.
Al.
Al.
Ol, alkol olur.
Doğru. Aldehit ya bu.
Bu gıcık görünüyor.
He ya.
Aldehit burada. Bundan başlayacağım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4.
Olmaz. 3, 4.
Böyle yan doğru için korkmayalım. 2'de ne bağlı? Metil bağlı.
Metil.
2 metil, 4 karbonlu ne diyoruz?
Siz daha iyi bilirsiniz.
Bütan, bütan, bütanal.
<laughs> Bütanal.
Evet. Aynen öyle. Benzen mi baba, aldehit mi baba? Aldehit.
Benzen. Aldehit.
Aldehit. Benzeni çok önceden işledik.
Aldehit.
Burada karbonları yerleştirelim.
Geride kaldı.
Karbon, karbon, karbon oraya bağlı.
Karbon bağlı.
3 karbon var.
Evet.
Geri kalan bağlı grup. Evet. 1, 2, 3. 3'te fenil bağlı. 3 fenil, 3 fenil. 3 karbonlu. 3'te çünkü o bağlıydı.
Evet.
Propanal. Propanal diyoruz. Buraya bakalım. Oh, çift bağ da var. 3. Hayırlı tıraşlar.
Her şeyden var ya.
Bundan başlayacağız baba o. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
2, 3, 4, 5, 6. He maşallah.
Şimdi en önce gördüğün konu en önce söylenir. O zaman önce alkeni söylüyoruz. Evet, bakıyorum 3'te 3, 3'te çift bağ var.
Çift bağ var.
Onu söylüyorum.
3 heksan 5'te de
6 karbon var. Heksen demek. 3 heksen diyorum. 3 heksen. Alkeni söyledim.
bitti.
Şimdi 5'te de yalnız ne var?
3 bağ var.
Üçlü bağ var. Onu da söyleyeyim. İn, alkin var. O alkin ifade eder üçlü bağ. 3 heksen 5 in. Bu bir aldehit al. Fantezi olsun diye de bir tane koyduk.
Çok iyi ya.
Zorlasın biraz zorlasın.
Aha, çizecek miyiz bu?
Şimdi çizeceğiz.
Hadi bakalım.
Hidrojensiz yapacağım arkadaşlar. Anladığınızı düşünüyoruz artık. <clears throat> Sağdan sola doğru. Hidrojenleri bir kere de koyalım aslında. Fena iş olmaz. Bütanal 4 karbon.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Ama sonuncuyu aldehit yapıyorum. Bütanal oldu mu?
1, 2, 3.
2, yani 1, 2, 3, 4.
2, 3, 4'te hidroksi var.
Bütanal. 2 ve 3'te hidroksi var. Bitti. 2, 3 dihidroksi bütanal.
Evet.
Bütandial.
Aldehitler her zaman sonlara olur. 4 karbon, bütan 4 karbon.
Evet.
Yazalım.
1, 2, 3, 4 H, O, H'ya O'yu yaz.
1, 2, 3, 4. Şimdi tabii dışlarda olacak aldehitler.
Sonda dediniz.
Evet, hep sonda olur aldehitler. Bütan dial.
Trial.
Ortaya falan gelemez.
Trial yoktur öyleyse bunda.
Trial göremezsiniz. Evet. 2 bütenal. 4 karbon.
1, 2, 3, 4 karbon.
Sonuncuyu aldehit yapalım.
2 de
Yaptık. 2 de 1, 2, 3, 4. 2 de alken var. 2 bütenal.
çift bağ.
Bitti. 2 pentenal yapacağız.
5 karbonlu mu?
Ama pentenal diyor.
He.
O yüzden 2 bu ali karıştırmayalım. Al her zaman 5 karbonumuz var. Evet, onu söylediğiniz onu yazalım. 1, 2, 3, 4, 5 pentenali yaptık.
2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 2'de ne varmış? Penten, alken var.
Çift bağ.
4'te de dimetil var.
2 tane.
4, 4 dimetil, 2 pentanal. İş basit değil mi?
Evet. İşte basit değil ama neyse.
Basit basit be, niye basit olmasın?
Ketonlara geldik, ketonlara.
Hadi ketonlar. Kefaller gibi oldu. Şimdi en küçük ketonu yalnız arkadaşlar. Bunun da genel formülü aynı alkollerde olduğu gibi CnH2nO'dur. En küçük üyesi 3 karbonlu olmak zorunda. Her zaman böyle. Tek tarafından söylersen sol taraf asit kökünü söylüyor. Evlerde hanımefendilerin kullandığı, oje çıkarmak için kullandığı aseton kökü aynen böyle, yapısı bu.
Asetonun kökü bu mu?
3 karbonlu olduğu için propan. Bunlarda okuma yaparken IUPAC adında alkan adı sonuna al değil 10 getirilerek iş bitiriliyor.
Ketonun onu.
Evet, ketonun 10'u getiriliyor. Propan olduğu için propanon ya da dimetil keton özel isim olarak dimetil keton ismini alır.
Evet. Keton.
Evet, bunu alalım. Numaralandırma karbonilin yakın olduğu taraftan yapılıyor. 2'de var. 2 toplam bütan, toplam karbon sayısı 4, bütan 10 bitti.
10.
Ya da etil, metil, keton der bitirirsiniz. Buraya gelelim. 1, 2, bu tarafta daha yakın değil mi karbonil?
Evet.
3, 4. 3'te metil var. 3 metil. 2'de de keton var.
Keton var.
2 toplam 4 karbonlu bütan 10 bitirmiş olduk. Özel adına gelelim. Şunun ismi izopropildi. Şöyle yaparsam çocuklar belki anlayabilirler. İzopropil, bunun ismi de metildi. Metil izopropil keton diye adlandırıyoruz. Bu şekilde söylüyoruz.
Evet, anlaştık.
Bakalım, bir sayfa daha olması lazım.
Daha 2 sayfa daha var.
Yapmayın.
Yaptık bile.
Çok varmış. Arkadaşlar, evet şimdi gene bir keton var. Ortada keton duruyor. Değil mi?
Ben buradayım diyor.
Keton ortada duruyor. Numaralandırmayı buradan mı alayım, buradan mı?
Ben orada.
O zaman bağlı gruplara göre karar veririm. Numaralandırma yaparken amino A harfi, klor K harfi.
NH2 öndeydi. K harfi.
A harfi yakın olduğu için 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3.
2 amino. 4'te klor var. 3'te keton var. 3, 5 karbonlu pentanon. Olay basit.
Buna gelelim. 2 tane keton var.
Nereden başlarsak herhalde sıkıntı yok.
Evet, tam buradan da buradan da aynı geliyor. 1, 2, 3, 4, 5.
4, 5.
2 de 4'te keton var. 5 karbonlu. 2, 4.
Pentadion.
Pentadion. Çünkü orada var.
Evet.
Aynen. Şunu alalım. Fenil demişiz ama şunun ortasında yuvarlak olması gerekiyor.
Pentil.
Fenil. Pentil keton olmayacak. Gerçek ismi fenil. Şunu siliyoruz. Fenil. Siklopentil keton diyoruz. Siklopentil.
Keton.
Siklopentandı çünkü o. Siklopentil keton diyoruz. Öyle söylüyoruz. Buraya bakalım. 1, 2. 2 karbon var. 3, 4, 5, 6.
3, 6.
Evet, 5, 5 dimetil. 3'te keton var. 6 karbonlu hegzanon. 3 hegzanon. 5, 5 dimetil. 3 hegzanon.
Evet.
Evet, şimdi buraya bakalım. Şunun ismi şu şekilde gösterelim. 3 burada var. Bunun ismi neopentandır. Bu isimde bir tuhaflık var. Düzeltme yapıyoruz. Neopentan. Bunun ismi neopentan.
Evet.
Ondan bir hidrojen çıkarırsanız şu hale gelir. Yazıyorum hemen. Hop. CH2. Neopentil. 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 Etil. Keton. Ya da şöyle söyleyeyim. Özel ismini şöyle toparlayalım. Etil. 5 karbonun neopentil.
Neopentil.
Keton. Şimdi diyeceksiniz. Neo nereden geldi? Bir bileşikte ikinci karbona 2 metil bağlıysa neo. Bir bileşikte ikinci karbona 1 bağlıysa izo ön eki getirilirdi de ondan öyleydi.
Evet, izoyu hatırlıyorum da neyi hatırlayamıyorum.
Neo'da 2 karbon vardı çünkü.
Evet, geldik son sayfaya.
Aynen. Halkalılarda keton olabiliyor. O yüzden siklo, toplam siklobütan bu. Siklobütan 10. 1 buysa 2, 3, 4, 5.
5.
2, 3 dimetil siklopentanon. Çünkü pentan 5 karbon, beşgen bu.
Evet.
6 karbonluya geldik. 1 bağlı grubun yakın olduğu taraftan 4, 5, 6, 3 amino.
İyi yakın olacak.
Sikloheksanon, heksan 6 demek çünkü.
Hı hı.
Sikloheksanon der bitirmiş oluruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.